Geldin abi. Artı yedi. Tesut varıyor. Koydun. Arkana yattık. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Abi boşluk bırakacağım. Bir G B'de kökledin. Tamam mı? Abi çantamıza hayırlı uğurlu olsun mu? Ver abi o zaman ya. Ver abi o zaman ya. Altı kapatmamışım. Sağ tarafı kapatmamışım, gördüm. Bu ne? Oy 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 oy. İlkten mi be? Sarı item sarı. Dur yekolluk. Abi gelir mi bu da ya? Peş peşe he? Peş peşe gelir mi? Kardeşim en başında sarı item getirir. Radyant'a fısıldayan adam mı? Kanka bir tane daha doksan sekiz var. Meliboncum onu not alırsın. Borçlar birikti. Allah kerim hükümet kefil nasıl yapacağız bakalım bilmiyoruz. Geldi geldi hayırlı olsun. Topi adam söyledi. Geldi mi? elli. elli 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 birkaç em üstüne koyduk. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Verdin abi. Verdin. Abi o kadar rahatım ki şu an. Bak geçse var ya. Sigaramı yaktım. Sigaramı yaktım. Tamam mı? Abi. Yapacağın işe sokam dedi direkt ya. Lütfen. Arasında dağlar kadar uçurum fark var. Öyle düşün. Bu araba sekizde on beş on altı G B ediyor herhalde ya. Abi verdin mi? Bir saniye arkadaş, buna para vermedim. Parasız atma yani, para vermedim, not almadım. Abi ver bunu. Lanetli var bu. Bu da sarı item ama. Bu da sarı item. Öyle düşün. Yak. Yak yak yak. Yak taşak yapıyor Furkan. Taşak yapıyor kardeşim. Geçse senin Allah belanı versin derdim. Bak sen Allah belanı versin derdim. Bir önceki itemi yaktım bunu geçirdim diyor. Ya sekiz M. sekiz M koyuyorum. Oğlum dokuzda iyi lan bunun. sekiz M uğru. sekiz M uğru dedik.
Oğlum geçer mi lan? Zeyrek de atladı amına koyayım doksan yedi. Borçlar ne oluyor? Katlanarak ilerliyoruz beyler. Geliyor, geliyor, geliyor abi. Geliyor, geliyor, geliyor. Rahat ol. Kardeşim R dokuz, artı dokuz, Earthshaker'ın hayırlı olsun kardeşim. Tebrik ediyorum. Tepe tepe kullan bunu, olur mu? Bu senin olsun. Tofi'den kralından sana hediye armağan olsun. O kadar abi, net. Bir amına koyayım geçmedi. Ya nasıl adamsın sen bu oğlum ya? Nasıl adamsın sen ya? Geçmedi dediğiniz yerde böyle geçse var ya. Bir G B koyuyoruz buna. Burada mısın? Merhaba. Kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun ya. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun adaşım. Ee, Warrior'un bir tek silah, silah da var. Silah ne yaptın? Kardeşim güle güle harca. Güle güle kullan. Bak sağa da step attım. Tamam mı? Hani o geçtiyse senin zaten sesin falan bitti amına koyayım zaten. Daha üstüne hiçbir şey kalmadı. Daha üstüne hiçbir şey kalmadı zaten. Benim varsa yakarsa seni parçalarım. Buna bir G B attık değil mi Furkan? Atıyoruz. Yazdın mı sen? Yazdım ben oraya. yetmiş bir G B aynen. Bir G B koyduk kanka. Alacağız ya. Sarı itemler de iyi. Sarı itemler iyi. Bugün sarı item veren herkesi güldürdük abi. Sarı item veren herkese hemen hemen güldürdük yani. Ben öyle düşünüyorum hiç yoktan. Bakiye özelden kanka Melis yazdı ya. Melis yazdı ya. Bir G B'de koyduk gitmişe. Hadi abi. Abi Superior Exalted varsa dokuz olur sonra ne avradını sikeyim. Oh, ver oğlum hadi o zaman. Ver hadi hadi. Ver şunu. Ver ananı sikerim, ver artık. Ver ananı sikerim yeter. Ver oğlum bari onu. Hayırlı olsun eyvallah. Eline sağlık. Hayırlı olsun. sekiz sekiz Furkan. Aynen aynen Toficim. Aynen kardeşim. Açtık çantayı. Nerede sekiz? Yok abi, B G B de verdi arkadaş. B G B verdi. Bunu hissettik mi? Aynen. Koklaya koklaya çektik bunu ya içimize. İki tane boşluk bırakacağım. Bir G B koydum abi.
Tez al demiştim. Bir dokuz spam yok mu chatte herkes ya? Bir dokuz dokuz bir enerji bir sinerji gönderelim ya. Bir enerji bir sinerji abi. Rebellion üfle buna ya. Yabancı itemi değil bu da aynen. Gerçi buradaki herkes itemi yabancı itemi değil. Bu geldi büyük ihtimal tam elli dokuz saniyede bas. elli dokuzuncu saniye nerede amına koyayım? Soldan yukarıdan basıyorum. Bak bakıyorum. sıfır bak sekiz yirmi üç sıfır yedi. Rebellion gol olur dedi ya. Abi yok elli dokuzu falan beklemeyeceğim. Biraz oyna. Abi geçerse muazzam olur ya. Vallahi billahi. Oğlum über fazla sevinlere gitmiş oluruz yayından yani. Oh. Hadi be oğlum. Ver işte üzme bizi. Ver oğlum ya. Ver ananı sikeyim ver. Ver ananı sikeyim. Nasıl lan? Oğlum yalan atarsanız bak. Yalan bak. Bu kadar float atmadınız atmadınız. Bunu bekledisin. Geldi diye bağırıyor. Geldi mi lan? Yes be! <laughs> Ay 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 ay. Ay ay geçti ananı avradını sikeyim. Ya bu itemi de çok istiyordum ben. Bunu da istiyordum bunu. Alo, Rebellion üflemesi mi? Rebellion destek attı. Bu ne abi? Oy. Bu. Sevindik bugün. Bak bugün sevindik. Bugün sevindik abi. Vixen dokuz üfledik mi? Yes ya. Tofi'nin yanında Vixen dokuz yazıyor. dokuz dokuz.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.